Merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Bugün sizlere A vitamini nedir, ne işe yarar, kısacık bunlardan bahsetmek istiyorum. A vitamini vücudumuzda karaciğerlerimizde depolanabilen bir vitamin takviyesidir. Çözülümü yağda olduğu için karaciğerlerimizde retinol ester formunda bulunmaktadır. A vitamini vücudumuz gerek gördüğü dönemde kendi kendine ester formunda salınabilmektedir. Retinol ester dediğimiz A vitamininin diğer adı hayvansal gıdalardan kendi kendine üretebilmektedir. Peynir, karaciğer, balık ve süt ürünlerinden elde edilebilmektedir. Hayvansal gıdalar dışında A vitamini sebze ve meyvelerde de bol miktarda bulunmaktadır. Bunların başında kabak, karalahana, kara hindibağı, kırmızı biber, ıspanak gibi sebzelerin içerisinde bol miktarda bulunmaktadır. Meyvelerde ise kayısı, mango, kavun gibi meyvelerin içerisinde bol miktarda bulunmaktadır. Meyve ve sebzelerin içerisindeki bulunan A vitamini provitamin yani karotenoid olarak bilinmektedir. Şimdi A vitamini diye söylüyoruz ama A vitamini ne işe yarar? Kısacık bunlardan bahsetmek istiyorum. A vitamini en başında sayabileceğimiz göz sağlığımızla ilgili olarak en önemli fonksiyonlardan bir tanesini sağlamaktadır. Bunun yanı sıra A vitamini cilt kuruluğunda, göz kuruluğunda aktif rol oynamaktadır. Ayrıca A vitaminin faydaları arasında immün sistemini güçlendirici, yani bağışıklığımızı güçlendirmekte önemli rol oynamaktadır. Erkek ve kadın hastalarda üreme organlarına yardımcı olduğu bilinmektedir. Ayrıca A vitamini diş sağlığı, kemik sağlığı gibi durumlarda aktif rol oynamaktadır. A vitamini bebeklerde ise bebeklerin gelişiminde büyük rol oynamaktadır. A vitamini hangi besinlerde bulunmaktadır? Hayvansal gıdalarda yumurta sarısı, tereyağı, karaciğer, morina balığı karaciğer yağı, somon ve alabalıklarda bulunmaktadır.
Beta karoten ise patates, havuç, kırmızı biber, kara hindiba, meyvelerde ise kayısı, kavun, mango gibi ürünlerde bulunmaktadır. Konumuzu kısa olarak toplamamız gerekirse A vitamininin başlıca görevleri göz sağlığımızda bir numaralı rol oynamaktadır. Üreme sistemine yardımcı olur ve cilt sağlığımızda çok büyük etkileri vardır. Yetişkin erkeklerde 900, kadınlarda ise 700 mikrogram yeterlidir. A vitamininin fazlası eksiği olduğu kadar yine tehlikeli boyutlar içerebilmektedir. Bu gibi durumlarda muhakkak doktor kontrolümüzde ilacımızı kesip veya devam etmemize karar verebiliriz. A vitamini eksikliği varsa eğer şu şekilde sıralayabiliriz. Göz kuruluğu bunların başında gelir. Gece körlüğü ve gözyaşı üremesinde büyük rol oynamaktadır. Yani mesela az önce söyledik ya, A vitamininin fazlalığında da meydana gelebilecek bazı sorunlar var. İşte bu sorunlardan birkaç tanesi de şu şekilde sıralayabiliriz. Bunların başında yan etki olaraktan sayabileceğimiz bulantı, kusma, avuç içi ve dudaklarda soyulma, kuru cilt, huzursuzluk ve sinirlilik halidir. Bu gibi durumlarla karşılaştığımız zaman önceliğimiz muhakkak bir doktora başvurmaktır. Ve son olarak da sağlıklı kalabilmemiz için her zaman öncelik rastgele kendimizin ilaç kullanması veya dışarıdan takviye almak değil, öncelik muhakkak doktorumuza başvurmaktır. Bugünkü konumuz bu kadar. Umarım konumuzu beğenmişsinizdir. Bu gibi videoların devamı zaten gelecektir ama daha hızlı bir şekilde görebilmeniz ve takip edebilmeniz için ilk önce beğen ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.